Evet, aldım. Sürekli yemek yedim. Başka hiçbir şey yapamadım.
Almadım kilo. Çünkü devamlı geziyorum, dolaşıyorum. Arka sokaklarda, parklarda arkadaşlarım var.
Hayır, almadım. Spora gidiyorum çünkü. Muratpaşa'nın sporuna gidiyoruz.
Instagram.
Instagram. Yani genelde de hep onu kullanıyorduk. Instagram'a devam yani.
Valla en çok YouTube'u kullandım. O da videolarını izledim. Milletin sıkıntılarını, mesela bu sokak röportajlarını izledim hep.
Instagram eğlence olsun, motive olayım diye, birazcık eğleneyim diye. Zaten moralim bozuk.
Yok, olumsuz bakmaya başladım ben pandemiden dolayı.
Hayır.
Yani bu zor dönemde olumsuz yani hayat şartları.
Biraz diyelim yani olumlu bakmaya derken çok da olumlu bir zamanda değiliz zaten.
Çok zorlandım. Ben emekliyim.
Ben çok zorlanmadım ama tabii ki zorlananlar var. Çok şükür de benim için bir sıkıntı yoktu ama çevremdeki tanıdıklarım için çok sıkıntı yaşandı.
Evet, zorlandım. Yüzde yüz diye düşünmüyorum ama etkili olduğunu düşünüyorum.
Bir yılı aşkın süredir pandemi şartlarında yaşıyoruz. Bunun ürettiği psikolojik şartları, bunun ürettiği yeni sorunları varsa tespit amacıyla bir anket yaptırdık. Çünkü belediyecilik hizmetleri çok dinamik, gelişen şartlara, gelişen ihtiyaçlara göre e, şekillenmemiz gerekiyor, hizmetlerimize yön vermemiz gerekiyor. Bu anketin sonucunda çok ilginç şeyler çıktı. Biz çalışmalarımıza önümüzdeki süreçte bu anketten aldığımız yeni verilerle, yeni ilhamlarla e, yön vereceğiz. E, İnşallah bir an önce bu pandemiyi hep birlikte e, atlatırız diyorum.